Sonbahar yağmurları dökülürken İstanbul'un sokaklarına, ince ince, nakış nakış duygular süzülür yüreğimin kıyısına. Bir şairin yüreğine dökülürcesine her damlası, kaldırırsın başını göğe doğru. Sanki içime içime yağdar gibi bakarsın işte. Rüzgarın ışıltısını duyarsın. Dökülen her yaprak yeryüzünde yerini alır. Tıpkı insanlar gibi, biz gibi aşk kokar sanki toprak. Ayrılık kokar, hüzün kokar. Bir gemi yanaşır iskeleye. Her insanın yüzünde farklı ifade vardır. Bazısında sert fırtına misali, bazısı süzülen yağmur gibi hüzünlü, bazısı telaşlı, bazısında hasret tüter burnunda. Duyumsarsın sanki her birinin duygularını, bir şarkı mırıldanırsın o an içinden. İstanbul'da sonbahar diye dökülüverir dilinden. Bir kuş misali süzülürken bedenin, ayakların eşlik eder, yürürsün içini çeke çeke, sonbaharın kokusunu içine. Gemi uzaklaşır, martılar da peşinden gider. Ah, o gemide ben de olsaydım, yüreğim de gider sanki gemiyle uzaklara. Hoyratça esen rüzgar, uçururken yaprakları yüzüme yüzüme. Evet, kış gelip çatıyordur artık. Bir anda bulutlar dağılıp, güneş hala ben buradayım dercesine kristal misali parlamaz mı? Ah işte dersin, işte İstanbul, her haliyle muhteşem şehir, yedi tepeli şehir, yedi tepesinde ayrı ayrı güzellikler, farklı kültürler barındıran şehir. Beni şairi kalbinden vuran, nice efsanelere konu olan güzel İstanbul. Sen var oldukça daha ne şiirler ne şarkılar yazılır söylenir sana. Her mevsimine onlarca şiir, şarkı yazsak da anlatamayız yine de güzelliğini. Canım İstanbul, Akşamı ayrı güzel de gündüzü ayrı. Bir bakmışsın Eminönü'nde balık yiyorsun. Bir bakmışsın gecenin bir köründe sokak lezzetlerinin başındasın. Sahilde dolaşırken sevgililer, çıkıverirsin Pierre Loti'ye, kaybolursun İstanbul'un manzarasında. Büyülüdür işte İstanbul, huzurunu bulursun. Eyüp Sultan'da, Ayasofya'da buram buram tarihi kokan kapalı çarşıda anlatılmaz İstanbul, anlatılmaz. Yaşamak gerekir onu.